Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi karşımızda Osmanlı kültür medeniyetinden bir soru. Soru toprak sisteminden geliyor. Osmanlı Devleti'nde gelirleri hükümdarın hatunları ve kızlarına ayrılan topraklara ne ad verilmiştir? Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde toprak ikiye ayrılır. Kısaca miri toprak devletin toprağı, mülk toprak kişilerin toprağıdır. Bu dediğim toprak çeşidi arkadaşlar türü ise miri toprak, devletin toprağındadır. Evet, şıkları hemen geçiyoruz. A. Arpalık. Arpalık emekli olan komutanlara verilen toprak olarak bilinir. B. Ocaklık kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılır. Yurtluk ise sınır boylarındaki Türkmenlere verilir. Evet, cevabımız D olacak. Paşmaklık arkadaşlar gelirleri hatunlara ve padişahın kızlarına ayrılan topraktır. Malikane toprak ise üstün hizmet karşılığında verilen topraktır. Diğer videolarda görüşmek üzere.